Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemizden ve dünyadan olabildiğince çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Öncelikle Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyoruz. A B D'de savunma bütçesinin onaylandığı duyuruldu. A B D Başkanı Joe Biden, Kongre'den gelen yedi yüz altmış sekiz milyar dolarlık rekor savunma harcamalarını içeren Ulusal Savunma Yetkilendirme Yasası'nı onaylamış durumda. Bu kapsamda Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin SİHA programını yakın takibe alıyor. Özellikle Türk SİHA'larının satışını engellemeye yönelik baskıların artması beklenirken ek olarak bütçenin yüz yetmiş yedi milyon dolarlık kısmının Y P G terör örgütünün de dahil olduğu Suriye'de Eğit Donat programına ayrıldığı da duyuruldu. Bu kapsamda Amerika Birleşik Devletleri Yunanistan'ın askeri modernizasyonuna da destek verecek. Kısacası yasanın sanki genel olarak Türkiye karşıtlığı üzerine çıkarıldığını görmekteyiz. A B D Başkanı Joe Biden'ın Ulusal Savunma Yetkilendirme Yasası'nı onayladığı ve yasanın yirmi yedi Aralık gece saatlerinden itibaren artık yürürlükte olduğunu da hatırlatalım. Afganistan'a gidiyoruz. Taliban'dan saçma sapan açıklamalar gelmeye devam ediyor. Taliban Dışişleri Bakan Yardımcısı Şir Muhammed Abbas Stanikzai açıklamalarda bulunarak dünyanın iki süper gücü var. Birisi Amerika Birleşik Devletleri, diğeri ise Taliban şeklinde A B D kuklası olduğunu bir kez daha göstermiş oldu. Libya'ya gidiyoruz. Libya'da Cumhurbaşkanı, diğer ismiyle Başkanlık Konseyi Başkanı Muhammed El Menfi'nin talebi üzerine Batı Bölgesi Operasyon Odası Usame Cüveyli komutasındaki şehre çok sayıda askeri birliğin geldiği ve Cumhurbaşkanı'nı koruma altına aldığı ifade ediliyor. Bu kapsamda Usame Cüveyli'yi görmektesiniz. Afganistan Elektrik Şirketi Brisna ile Tacikistan Elektrik Şirketi Bark arasında enerji işbirliği anlaşmasının imzalandığı duyuruldu. Afganistan geçmişte Tacikistan'dan aldığı elektriği almaya devam edecek. Libya Parlamentosu yani Libya Meclisi İngiltere'nin Libya Büyükelçisini istenmeyen kişi ilan etmiş durumda. Bu şekilde bir haber servis ediliyor. Dün yayınladığımız haberde Somali Cumhurbaşkanı'nın Somali Başbakanı'nı görevden aldığını fakat Başbakan'ın bunu kabul etmediğini ifade etmiştik. Başbakan Roble darbeyi püskürttü şeklinde ilginç cümleler kullanılmış. Muhammed Hüseyin Roble Başbakan, Cumhurbaşkanı'nı darbe yapmaya çalışmakla suçlarken görevine devam edeceğini söyledi. Güvenlik güçleri de Cumhurbaşkanı Fermocu'dan ziyade Başbakan'dan emir almaya devam ediyor. Başbakan Roble başkent Mogadişu'da ofisine askerlerle birlikte geldi. Bilindiği gibi askerlere tutuklayın emri verilmişti fakat askerler Cumhurbaşkanı'nın kararına uymayarak başbakanın yanında olduklarını ifade ediyor. Ülkemiz birçok ülkeye hibe veya askeri satış yapmaya devam ediyor. Bu kapsamda Çad'ın Doğulau Limanı'na an itibariyle sevkiyat yapıldığı ifade edilmiş. Çad ordusuna yeni Ejder Yalçın zırhlı araçları sevk edilmiş durumda. Bu kapsamda Çad medyası tarafından haberler servis ediliyor. İran işgal altında tuttuğu Erdebil'de bir grup Azerbaycan Türk'ü ulusal eylemci ve milli savunucuyu tutuklamış durumdaydı. Daha sonrasında Azerbaycanlı siyasi tutsakların derhal serbest bırakılmasını talep eden afişlerin sokaklara asıldığı ifade edilmiş. Türk sivil aktivist derhal serbest bırakılsın, Muhip Bey'e azatlık sloganlarının yazıldığı da ifade ediliyor. Fars milliyetçisi İran, Fars olmayan halklara gerek Arap gerek Türk her türlü baskı yapmaya devam ediyor. Diğer haberimiz Amerika Birleşik Devletleri'nin Fransa'ya ambargo uyguladığı ve Mısır'a ihracatı engellediği ortaya çıktı. Fransa, Rafale savaş uçaklarının satışında A B D'nin tehdit ve ambargosuna maruz kalıyor. Fransız Savunma Bakanı Mısır'ı ziyaret ederken yirmi dört Rafale savaş uçağı için beş nokta iki milyar euroluk anlaşma imzalamıştı. Anlaşma o zamanlar batılı ülkeler tarafından geniş çapta eleştirilmiş ve Fransa insan hakları ihlalleriyle suçlanan darbeci Sisi'nin yönettiği ülke savaş uçağı sattığı için tepki görmüştü. Fransa'nın Mısır'a Rafale savaş uçakları satmasının ardından ek olarak on iki Rafale daha satacak olması ihtimali Amerika Birleşik Devletleri tarafından tepkiyle karşılandı. Bu kapsamda on iki adet Rafale'nin satışı Amerika tarafından durduruldu. Fransız basınında yer alan habere göre Kahire ve Paris arasında Mısır'a on iki Rafale jet avcı uçağı satın almak için yapılan sözleşmenin A B D'nin savaş uçağının bir parçası olan seyir füzesi bileşenini ihraç etmesini reddetmesi nedeniyle durdurulmuş durumda. Yani Amerika Birleşik Devletleri Fransa'ya karşı ambargoyu uygulamış durumda. Bu şekilde bir haber servis ediliyor. Gürcistan Başbakanı Irakli Garibaşvili, Türkiye ile Gürcistan arasında mevcut olan stratejik ilişkilerden mutluluk duyduğunu belirtip, Haziran ayında Ankara'ya yaptığı ziyarete ilişkin Erdoğan'ın sıcak karşılaması için teşekkür ediyorum. Türkiye elbette önemli bir güç ve stratejik ortaklıktan mutluluk duyuyoruz. Bu ilişkileri sürdürmemiz, güçlendirmemiz, derinleştirmemiz gerekiyor şeklinde kendisinden açıklamalar geldi. Başbakan Garibaşvili, Gürcü televizyon kanalı İmedi T V'nin canlı yayınında bu açıklamalarda bulundu. Bu şekilde kaynağı da belirtmiş olalım ve dünyadan diğer haberlerimizi aktaralım.
Irak'a gidiyoruz. Irak'ta Şii milis gücü İran yanlısı Ketaibi Hizbullah yani terör örgütü on Ekim'de yapılan seçimler üzerinden bazı ülkelere suçlamalar yöneterek yeni kurulacak kabinede yer almayacaklarını duyurdu. Bu da Irak için güzel bir gelişme. Irak Bağımsız Yüksek Seçim Komisyonu'nun ve Irak Mahkemesi'nin aldığı kararı dün aktarmıştık. Bu kapsamda seçimlerin geçerli olduğunu ve bundan sonra itirazları değerlendirmeyeceklerini belirten açıklamalarda bulunmuşlardı. Dolayısıyla bu şekilde haberler servis edilmiş. Diğer haberlerimizi aktaralım. Suudi Arabistan'ın harekete geçtiği ve yeni bir birlik oluşturacağı ifade ediliyor. Suudi Arabistan'ın Yemen Büyükelçisi Muhammed El-Cebir, Yemen'de İran destekli Husilere karşı birlik oluşturmak için Güney Geçiş Konseyi Başkanı Aydarus Ez-Zubeydi ile görüştü. Daha sonrasında Husi milislerinin inatçılığı ve uzlaşmazlığıyla Birleşmiş Milletler ve uluslararası barış çabalarını sonuçsuz bıraktığını belirten Cebir, görüşmede Yemen hükümetine destek vermenin ve birlik oluşturmanın önemli olduğunu ifade ediyor. Bu şekilde bir haber servis edilmiş. Lübnan'a gidiyoruz. Lübnan Cumhurbaşkanı Michel Aoun'dan diyalog çağrısı yapıldı. Cumhurbaşkanı Michel Aoun siyasal çevreleri acilen ulusal diyaloğa çağırdı. Siyasal çevreleri üç mesele üzerinden ulusal diyaloğa çağıran Michel Aoun bunların önemli meseleler olduğunu da ifade ediyor. Bu haber de bu şekilde servis edilmiş. Diğer haberimiz Azerbaycan'a ait Silkway Airlines ağır kargo uçağının İsrail Tel Aviv'den Bakü'ye uçuş gerçekleştirdiğini görmekteyiz. Uçak sık sık Dağlık Karabağ çatışması sırasında İsrail'den Azerbaycan'a askeri satışlar için sevkiyat yapmıştı. Aylar sonra tekrardan sevkiyatın gerçekleştiğini gösteren radar görüntüsü de servis ediliyor. Bu haber de bu şekildeydi.